Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mükemmel bir kaydıraklı havuz parkurundayız gördüğünüz gibi. Abi kaydırağımız aşırı eğlenceli. Havuzumuzu görüyorsunuz. Yeni bir parkurdayız bu arada, kaydıraklı havuz parkuru ve bugün Renault ailesi bizlerle, çok seveceksiniz, çok eğlenceli. Arabalarla resmen kaydıraktan kayacağız ve havuz atlamaya çalışacağız. Mükemmel bir seri olacak, çok güzel olacağını söylemeliyim. İlk olarak burada Renault'un Zoe modelini görüyorsunuz. Renault Zoe karşınızda arkadaşlar, hibrit bir araba, elektrikli bir araç. Burada Renault sembolü biliyorsunuz zaten. Superman dans ediyor burada. Recep abi Toros'u almış daha keçisini. Güzel bir performans bekliyorum. Burada Megane iki Hatchback'i görüyorsunuz. Baldi'nin. Burada Renault Captur var. Capture diye okunuyor sanırım. Güzel bir araba. S U V. Burada Renault Kangoo var ticarilerden arkadaşlar. Burada Renault on dokuz efsanelerden ve Renault Clio hatchback karşınızda. Bugün Renault ailesi kaydıraklı havuz parkurunda. Gerçekten çok güzel olacak. Kaydıraklardan kaymak bayağı bir eğlence olacak diyebilirim. İlk olarak Renault Captur'la başlayacağız. Captur bakalım bugün neler yapacak arkadaşlar. Kaydıraklı havuz parkurunda merakla bekliyorum gerçekten. Bu parkuru bayağı bir seveceksiniz. Farklı farklı parkurlarda gelmeye devam edecek her zamanki gibi. Şu an işte örümcek hazır. Renault Captur karşınızda. Abi araba gerçekten efsane. Şimdi abi kaydıraktan nasıl kayacağız? Allah, su bile var içinde. Vay vay vay, havuzumuz çok büyük bu arada ve çok güzel. Bir kulenin tepesinde atlayış geldi bu arada. Abi of of of, havuz geliyor mu? Ve işte budur. Abi inanılmaz eğlenceli, inanılmaz güzeldi kaydıraktan kaymak. Burada bir tane daha kaydırak var. Bunların hepsine zaman zaman bakacağız arkadaşlar. Umarım eğlenirsiniz bugün. Ve bugün Renault Captur muhteşem bir performansla parkuru bitirdi. Örümceği tebrik etmek lazım. Gerçekten çok güzeldi. Renault ailesi bugün güne iyi başladı. Tabi daha yedi tane araba yarışacak. Yani bunlardan hangileri bitirir bilmiyorum. Bakacağız. Superman'i izleyeceğiz. Renault Symbol karşınızda. Symbol de gene Renault ailesinin sevilen arabalarından bir tanesi. Bugünkü performansını merakla bekliyorum. Hazırsanız Superman.
Örümcek abi tabii ki hazırım. Var ya bugünkü parkuru çok merak ettim. Hemen gidip başlamalıyım.
Vallahi ben de çok merak ediyorum beğenecek misiniz diye kaydıraklı havuz parkurumuzu. Şu an için Superman başlıyor Renault Symbol ile. Güzel bir araba. Bakalım bu güzel arabamız. Aman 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 sakin. Sağ, sağdaki kaydıraktan kayıyoruz. Başka bir zamanda soldakinden kayıyoruz. O böyle döne döne kayabiliyorsun soldakinden. Bugün sağdakinden biraz alışsınlar diye. Şimdi atlayış geldi bu arada. Muhteşem bir uçuş geliyor. Sanırım havuz geliyor. Sanırım ve işte budur. Abi bugün Renault ailesi çok güzel gidiyor.
Gerçekten çok güzel gidiyor. Renault Captur'dan sonra Renault Symbol de bugün başarılıydı. Gerçekten iyi iş çıkardı. Yani iki araba ailesi de bugün, yani iki araba ailesi diyorum, iki araba da bugün gerçekten çok başarılıydı. Kaydıraklı havuz parkurunda çok iyi bir performans gösterdi. Şimdi tabii daha çok arabamız var yarışacak. Şimdi Batman'i izleyeceğiz. Renault Clio Hatchback karşınızda. Clio beş diye geçiyor arkadaşlar. beşinci nesli Clio ailesinin ve bugün güzel bir arabası var. Clio beş Hatchback. Bakalım bugün Kaydıraklı havuz parkurunda neler yapacak arkadaşlar. Arabamızın içini ve Batman bize gösteriyor. Tamam dostum yeter artık. <laughs> Hadi başlayalım artık, içini içini gösterdiğin yeter. Bir başla performansını göstersin değil mi arkadaşlar? Dikkat etmesi lazım. Aman aman aman, yanlışlıkla soldaki yerden uçma. Oradaki kaydırağa henüz alışmadık. Test yapmamız lazım. Sağdaki kaydırak şu an için ilk önemli olan. Abi yalnız çok fena gidiyor. Oo, kaydıraklı havuz parkuru. Şimdi geldi atlayış. Yalnız sanırım başarı geliyor gene. Abi bugün çok iyi. Hayır, olmadı. <laughs> Başarı geliyor dedim. Abi çok uçtun ya. Çok uçtun be şey Batman ya. Maalesef ilk başarısızlık geldi. Renault Clio beş Hatchback'ten arkadaşlar. Batman maalesef havuz parkurunda, kaydıraklı havuz parkurunda başarısız oldu. Renault ailesi bugün iyi gidiyor. Bir tane başarısız geldi ama gene de iyi gidiyor. Recep abi izleyeceğiz. Daha sonra bir sürü arabamız var bugün yarışacak. Umarım bunların performansları iyi olur bugün. Bakalım göreceğiz. Recep abi bugün arabanın içini gösterdikten sonra başlayacak. Renault Toros, dağ keçisi, Renault ailesinin en eski arabalarından bir tanesi. Bugünkü performansı nasıl olur? Tabi merak ediyorum. Kaydıraklı havuz parkurumuz yeni bir parkur burası biliyorsunuz. Gerçekten iyi olacağını düşündüğüm parkurlardan. Bakalım göreceğiz tabi. Toros şu an için Allah başladı. Kaydıraktan kaymaya başladı. Kay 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 kay. Atlayış geldi bu arada, bakıyoruz. Renault Toros geliyor. Abi sanırım başarı geliyor. Ve işte budur. Abi olay bu kadar basit. Havuz parkuru Recep abiden sorulur. Çok iyi bir performans gösterdin Recep abi. Tebrik etmek lazım. Örümcek, Süpermen ve Recep abi bugün kaydıraklı havuz parkurunda başarılıydı. Tabii bir tane de başarısızımız var. Ama daha yarışacak arabamız dört tane. Şimdi Demir Adam'la devam ediyoruz. Renault on dokuz Avrupa eskilerden, aynı Toros gibi. Ama Toros'tan daha yeni tabii ki. Ama güzel bir araba. Eski efsane arabalarımızdan Renault ailesinin Renault on dokuz Avrupa. Umarım bugün kaydıraklı havuz parkurunda başarılı çıkarır. Göreceğiz beraber. <laughs> Beraber göreceğiz. Bakalım neler olacak. Şu an için dikkat ederek başlıyor. Kaydırak sağdan dostum Demir Adam. Aynen soldan kayarsan sıkıntı yaşayabiliriz. Alışmadık oraya çünkü henüz. Ve şu an için kaydıraktan kayıyoruz. Havuzumuz kocaman. O kolay bizim için. Of, atlayış geldi. Yalnız çok eğlenceli bir havuz parkuru burası. Çok uçtun abi. Çok uçtun be. Abi çok uçtu ama ya. Gerçekten çok uçtu. Demir Adam'ın performansı maalesef ama maalesef başarısızdı. Gördüğünüz gibi.
Havuza atlamada başarısız oldu. Kaydırak havuz parkurunda başarısızdı. Şimdi Baldi ile devam edeceğiz. Baldi.
Allah Allah, ne güzel bir parkur ya, kaydıraklı havuz parkuru. Evet, bir tane soru soracağım arkadaşlar sizlere. Kimler kaydıraktan kaydı? Hadi bakalım, çok kolay bir soru.
Vallahi kolay oldu. Kaydıraktan kimler kaydırıyor ama normal parklardakinden değil arkadaşlar. Hani aqua parklar su, havuz, havuzlu olacak. Yani kaydığınız zaman havuza düşeceğiniz kaydıraklardan lazım. Kimler kaydı buradan diyor. Parklardakini sormuyor ha, o ne değil. Su, havuzlardaki, yani böyle e, aqua parklardaki kaydıraklardan soruyor Baldi. Bakalım yorumlarınızı bekliyoruz. Baldi Megane iki hatchback'le yarışıyor. Şimdi atlayış geldi, bakıyoruz. Çok uçtu sanki. Çok uçtun. Çok uçtun abi. Nereye gidiyorsun ya? Of. Gene başarısızlık geldi. Renault ailesi çok güzel başlamıştı aslında. Ve bir anda kötü gitmeye başladılar. Yani iyi başlıyordu. Arka arkaya başarısızlıklar gelmeye başladı. Bu biraz can sıkıcı olmaya başladı sanırım. Yani çünkü sürekli başarısızlık geliyor. Çok güzel başlamıştı aslında Renault ailesi. Bakacağız. Şimdi hafif ticari bir arabamız var. Renault Kangoo karşınızda. Daha sonra da Renault Zoe'yu izleyeceğiz. Zoe da bir hibrit elektrikli bir arabaydı biliyorsunuz. Şu an Kangoo'yu görüyorsunuz içine. Biliyorsunuz zaten Kangoo'yu. Hafif ticari araba. Bilmeyen yok artık Kangoo'yu. Ve bakalım bugünkü performansı nasıl olacak Renault ailesinden Kangoo'nun. Merakla bekliyorum arkadaşlar. Şu an için başladı. Sağdaki kaydırak dostum. Sağdan aynen buradan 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 devam ediyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Efsane olacak. Hadi bakalım. Şu an için kaydıraktan kayıyor. Bir atlayış geldi. Nefesler tutuldu. Bakıyoruz. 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 Sanırım. Of. Yine olmadı abi, çok güzel başlamıştı Renault ailesi. Nereye girdik biz, böyle bir tünelin içine girdik. Gene başarısızlık geldi. Abi bugün çok kötü gitmeye başladı. Çok iyi başlamıştı Renault ailesi ama gitgide performanslar başarısızlaşmaya başladı. Bu bayağı bir can sıkıcı gerçekten. Şimdi devam ediyoruz. Kaptan Renault Zoe'yi izleyeceğiz. İzleyecek. İzleyeceğiz. Al kafam gitti. <laughs> Renault Zoe küçük bir araba. Elektrikli bir araba. Kaptanın performansını tabii ki bugün merak ediyorum arkadaşlar. Renault ailesinin son yarışacak arabası ve gerçekten Renault ailesi çok güzel başlamasına rağmen kötü performanslar gelmeye başladı. Umarım Renault Zoe bugün başarılı olur. Şu an kaydıraktan kayıyoruz. Oo, felaket bir uçuş. Sanırım başarı geliyor. Bakıyoruz ve işte budur abi ya. Sonunda ya. Başarısız olsaydı üçe beş olacaktı arkadaşlar. Bayağı bir sıkıntı olacaktı. Yani dörde dört oldu şu an en azından. Süpermen, Örümcek, Recep abi ve Kaptan. Bugün Renault ailesi arabalarda başarılı olan kahramanlarımız ve kaydıraklı havuz parkurunda bugün gerçekten iyi iş çıkardı. dört tane de başarısımız var maalesef. Ama gerçekten Renault ailesi başladığı gibi gitseydi mükemmel iş çıkaracaklardı ama sonra sonra kötü performanslar gelmeye başladı maalesef. Yeni parkurumuzu Umarım beğenmişsinizdir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.